Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosunda beraberim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar geçtik. Şöyle arkadaşlar önce evimi tanıtmak istiyorum. Dur şunu bir çıkayım lan. Bu arada kaldım mı? Arkadaşlar havuzlu bir tane evim var. Bakın şöyle bir tane ev. Bu evi gezeceğiz, patlatacağız işte. Havuzlu evimiz çok yakıştı arkadaşlar. Güzel bir ev. Ben beğendim yani. Önce şuradan gidelim. Şu koşalım. Sonra havuzda yüzeceğiz işte arkadaşlar. Burası masa. Oha. Göstersin, göstersin. Kim baba hepinize gösterecek. Uğraşma benimle başını. Peki peki peki. Oha şöyle geçelim biraz. Şurada su var. Masa. Arkadaşlar burada masa var. Çok iyi şeyler var. Koşalım. Oha. Arkadaşlar geçtik. Bu evi patlatacağız arkadaşlar. Bu videonun serilerini arkadaşlar bu videonun serileri gelebilir arkadaşlar. TNT modu yapacağım işte onun serileri gelecek arkadaşlar. Hepsinin serilerini yapacağım. Hepsini yani. Arkadaşlar hemen patlamayacağım. Önce bir havuzda yüzeceğim demiştim. Yüzeceğim. Sözümde duracağım. Bakın. Şuradan atlıyorum. Atladım. Burası değil sanki havuz. Neyse patlat gitsin. Allah ne verdiyse patlatıyoruz. Allah Allah ne verdiyse patlatıyoruz. Arkadaşlar geçtik. Şimdi TLT'li olana gideyim. Yap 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 yap. Hu ha ha ha. Hadi bas. Bas.